Bir zamanların en popüler çekicisi IVECO Eurotech yeniden doğdu. IVECO, bin dokuz yüz doksan iki yılında EuroCargo'yla, bin dokuz yüz doksan üç yılında da Eurotech'le günümüzde ticari taşıtlar alanında dünyanın en köklü ve saygın ödülü olarak kabul edilen Yılın Kamyonu ödülünü üst üste iki yıl kazanan ilk marka olarak çok önemli bir başarıya imza atmıştı. Yılın Kamyonu ödülünün kırk altı yıllık tarihinde bu ödülü kazanan on marka içerisinde yalnızca tek bir markanın yineleyebilmiş olması, IVECO Euro projesinin bel kemiği niteliğindeki IVECO Eurotech'in zaman içerisinde neden bir efsane haline geldiğini de fazlasıyla gözler önüne seriyor. Gelin şimdi hep beraber bu yeniden doğuş hikayesini dinleyelim. Türkiye'deki ilk Eurotech çekicilerden olan bu araç, bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren gerek Türkiye, gerekse İtalya ve Almanya başta olmak üzere üç milyon kilometre yaptı, binlerce ton yük taşıdı. Sonra yoruldu ve köşesine çekildi. IVECO ekibi bu aracı yorgun durduğu köşesinden aldı ve yeniden canlandırdı. bin dokuz yüz doksanların en sevilen çekicilerinden olan Eurotech, IVECO ekibi tarafından restore edildi ve ilk günkü gibi pırıl pırıl hazırlandı. IVECO Eurotech restorasyonunu gerçekleştiren IVECO Otomotiv yetkili servisi çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Aradan geçen yaklaşık otuz sene sonra Eurotech, IVECO çekici segmentinin en yeni üyesi S V ile yan yana, abi kardeş, görüntü farklı, heyecan aynı.